Oo.
Nesi var ya?
Abi var abi var.
Abi kör.
Hile kaldı, hile kaldı.
Hile hile hile.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Fatih Ligi'ndeyiz. Bir yandan da aslında hile ligi. Çok da Fatih göremiyorsunuz yani. Genelde Fatihlerin hepsi hile şu an. Yani bayağı bir hilemiz var e, bu ligde. E, bugün arkadaşlar hileye zulüm olmak adlı çalışmamızı sunacağım. Çünkü bundan bir önceki maçta da onları indirdik. E, sonra hemen tekrardan oyun başlattık. Yine denk geldik. Yine zulüm olduk. Evet, şimdi sizlerle umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Ersin abi vallahi Bilgün, Bilgün abi o e, şey oha bu ne?
Abi karşı bot değil ha şu.
sekiz altı buldum.
Neyse ben geri geliyorum. Mermim bitecek zaten.
Gel abi.
Abi şu çatıda gerçek adam var.
Burada abi.
One man squad.
Biz sağdan mı oynasak Ersin abi, ne yapsak?
Olur.
Abi şurada bir tane bot var bak. Açılıyor galiba. Tam altında.
Şurada Ersin abi. İçeri girdi.
Evin içinde. Yunus hangi çatıdaydı?
Ha.
Molotof atayım bari oraya.
Şu çatı da. Hala orada bak kafasını minik.
Oo, bir altı x daha. Onu alsana.
Evet. <laughs> Yunus, Yunus sana üç bıraktım ya.
<laughs>
Bak şu çatıda ama ha, adam var.
Gelsene. Bak altında ben sana üç bıraktım Yunus, alırsın onu.
Geliyorum.
Öldü
beş elli altı varsa
Lan bitirdin mi
galiba abi.
alırım bu arada fazla.
lan onu? Ha, bitirmemiş. Hadi bakayım. Ee, yüz tane var bende.
Abi otuz tane alsam yeter ya, otuz kırk.
Ee, al yarısını bıraktım.
Tamam abi. Beril varmış ya. Beril'e geçtim.
Tamam, onun da mermisinden biraz vereyim ben sana. Şöyle elli tane bıraktım bak. Buradan alabilirsin mermileri kardeş.
O zaman düşman düşünsün ya.
Aynen.
sekiz x var bu arada. Atabilirim onu.
Ah, gördüm gördüm. Kardeşim ne yapıyorsun?
Bot o galiba. Aa gerçekmiş lan.
Yok yok, ne batı?
Gerçekmiş abi. Yap şunu abi.
Bombalayayım mı?
Abi atlarsa ben buraya
Gir abi gir gir.
Abi
Hemen arkandayım.
bakıyorum abi.
bomba mı çekti?
Ben çektim.
Atlayacak abi.
Atladı. Burada arkaya atlıyor. Abi kör ettim onu. Basalım. Bomba atıyor galiba. Bir şeyler yapıyor da.
Ben attım.
Buraya ben bakıyorum abi.
Aa fury, fury bot değil galiba.
Bot bot o.
Bot bot aynen.
Gir abi.
Hadi sen basalım.
Abi sağımda bir tane daha bot var. Ersin abi.
Abi ben çıkıyorum.
Sol, sağımda bir tane daha var. Burada bir tane daha var abi.
Nereye gitti o çocuk?
Abi küçük odada olabilir. Yok değil.
Lan bu adam patlamış lan bombaya.
Harbi
Abi burada da adam var.
Kimse gördü mü?
mi diyor?
Burada da adam var.
Abi şurada bot çıktı.
Diye nerede göremedim.
Ne oldu ya? Bir
Ölmedi.
Oğlum adam ya ben bomba attım ya.
dakika, o adam nereye gitti? Koladınız.
Patlamış bomba ya.
Harbi mi?
Haberimiz yok. Oha lan.
Okey.
Chat'te yazacaklar şimdi. Görmedin mi? Aha. Beyler araç solda. O nasıl bir yedim.
Oo.
Bir kişi.
Tek abi tek.
Tek değil gibi ya. İki değil. Ha tek.
Al, al tekeri.
O bayağı bir yedi abi, sende bu.
Al tekeri.
Ersin abi yine yok.
Aldım bir tane lastik.
Hayırdır?
Lan.
<laughs>
Lan konuşacak. Zıpladı sanki ya.
Helal Furkan.
Hadi gidelim.
Ya harbi.
Bak araçtan indim ya, yine mouse'u kıpırdatamadım ha. Böyle bir şey olamaz ya. Bıktım ya.
C T R'ye basıyorsun değil mi abi?
Evet evet valla mecburen iki kez C T R L'ye basıyorum.
Gördüklere bak.
Alıp şu an dağıtması lazım.
Aa bak bak Silver P var ya. Silver P sıfır bir.
Hadi.
Aa vurdular onu.
Aa festival gitti.
Hadi kardeşim.
Festival gitti. Diğeri duruyor ama.
Var ya tam ortadayız.
La fest.
Üf.
Abi tavalayalım tamam mı? Onu eğer uygun bir anını bulursak.
Uygun bir an olursa neden olmasın.
Oo. Ya o kimdi? Böyle dizdama yok Furkan.
<laughs>
Havada kaptın havada. Helal. Şöyle ne bıraktın bak.
Şu üsttekine mi gitsek acaba ya?
<laughs>
Onu da mı <laughs>
Furkan kapıyorsun ha. Mehmet abi şey öğretmiş bunu ha. Ersin abi
Tabii tabii.
Neden
Evet,
ben sana söyleyeyim.
öğretti abi ya.
he, hep, eğitimli hepsi. Hepsi eğitimli.
Havada kapıyor, böyle bir şey yok.
Beyler diğerini mi alsak ya? Gelsenize.
Olur abi.
Orası da.
Orada dolu ama abi.
He?
Araç gidiyor tarafa.
Lan yanlışlıkla attım Furkan. <laughs>
Bakalım. Şu var ya, orada hem en azından olay var biliyor musun? Olaylarla iç içe oluruz. Bu aracı sıkıştırabilecek bir delikanlı var mı?
Abi sıkıştırılıyor mu ki?
Ben abi.
O kalkmadı mı?
Abi çok az çok az abi.
Tabii tabii.
Kastı. Aa dolu dolu dolu.
Burada dolu.
Kesin hile.
Abi bombayı güzel atarsak bunların yaşama şansı yok.
Aracından tanıdı herhalde Yunus abi. Çatıda abi.
Bomba yiyoruz. Aa yok hile değil bunlar. Bunlar hileler savaşıyor. Aa yukarıya bomba attım. İkinci kata çıkmayın ha. Bomba var.
Ya bunu niye alıyorsun ki ya?
Nasıl bayılacağız ya?
Okey. Evet, çatıya çıkmış mı Yunus? Bomba atalım ona göre.
Görmedim. İlk balkonda var da çatıyı görmedim.
Ersin abi sana bomba gelebilir abi.
Çatı var gibi ha.
Dışarıda bir tanesi.
Ya of.
Abi sağa dikkat et ha Ersin abi. Adam olabilir. Çatıyı sisliyorum.
Hadi bakayım.
Abi iki kişiler herhalde Ersin abi bunlar.
Canı yok ha. Bir baygın.
Bir baygın var abi.
İçeri giriyorum.
Kimsiniz lan?
Baygın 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 bu adam. Bakma bakma.
Hiç bakma, hiç bakma.
Atlayabilir.
Atladı atladı atladı. Atladı, kapıyı tara, kapıyı.
Hele hele.
Tamam.
Helal size.
Senin içinde vurdu Ersin abi ya.
Sen de diğerini al.
Adama bak.
Aynen aynen. Güzel taradı.
Hayırdır ya?
Ersin abi bak ne bıraktım buraya. Direkt al bunu bas.
Alırım abi.
Oo.
Medkit kendine gelsin.
Alamadım. Ben kendim bununla basayım ha.
Al abi buyur atla.
Oha kaskım yok.
Benim bu
Adam.
Senin?
işim yok.
Senin?
Kaskımı almış adam beni.
Benim de almış. Yok artık. Nasıl lan?
O ne öyle la?
Uy, loot'a bak abi.
Bir taradı bak, iki kişi yok.
Altı var ha.
İki kişinin de kaskı da yok.
Evet, kaskım da yoktu abi herhalde. Evet abi.
Nasıl oğlum, adam body shot atmamış mı hiç bize? Oha.
Benim tertemiz ha yelek. Senin var mı yelek tasla?
Benim de benim de tertemiz. Adı neydi bunun?
O neymiş öyle? Bilmiyorum ki bakalım.
Abi Guns bir şeydi.
Dur bakayım.
Guns Epirus.
Ne yaptın abi sen? Çılgın seni. Ya güdümlü ver, güdümlü bir sürü ver bana ya. Vermiyor.
sekiz verebilirim ha bu arada. Hala sniper olup da olmayan varsa.
Hop. Olmadı. Bir daha.
A few moments later.
Yok.
Aa bak Maginto. O on kere bayılan var ya.
Baginto var ya. Aynen yirmi kez en az bayılttım ben bunu.
<laughs>
Ee, beyler hani ikinci olsak da yine aynı oyuna tekrar başlayalım bunlarla. <laughs> Var ya bak, biz bunları vuralım,
Adamlara bela olacak.
Ersin abi üç kere tokatlayacağız mı?
bunlar çıkar.
<laughs>
Bunlar çıkar ha bak, kıyafetleri aklınızda tutun. Bunlar çıkacak, durmayacaklar.
Zaten şey ya bu arada drop attı önümüze.
Ha şu yeni mi?
İzliyorlar abi, izliyorlar biliyor musun? Vallahi oyun sonu bitene kadar izliyorlar.
Nasıl yine?
Araç gidiyor.
Şu sağdaki drop ne?
Yukarıya. Patlak patlak. Var ya bir benden sıksa patlıyordu araç ha.
Ha?
Aa.
Yani dumanlıydı ya. Kesin hileden kaçıyordu abi onlar.
Olabilir.
Oo adamlar abi ne oluyor adamlara? Oğlara geliyor abi.
Info verseniz oğlum, bir info verin lan.
Şurada abi düşman gönderdim ya abi.
Mantar abi.
Mantar neresi?
Kafa yedi, body yedi.
Alt kat.
Şurada abi şurada.
Beyler baygın geliyor. Tamam tamam, sıkma sıkma.
Tamam.
Aa oradan işliyor ha.
Vallahi işte. <laughs> Oradan işleseydi. Tamam alan dışı abi, onlar her türlü ölecek.
Atıyor.
Alandayız abi, çok iyi yerdeyiz.
Bak gösteriyor.
Kafa yedi. Gene kafa yedi alttaki.
Bir yanık üste çıktı, bir altta.
Yunus biz ikimiz alta basalım.
O zaman üstümüz temiz.
Alta bakalım daha doğrusu basalım diyorum. Ee, üstte Ersin abi baksın.
Okey. Bak gösterecek.
Aynen. Bir şeyler yapıyor ama.
Gösteremiyor. Gösteremez.
Alan dışı.
Oo.
Aa bunlar bunlar bunlar
Festival gel.
Ay.
bunlar.
Festival.
Bunlar.
Onlar mıymış?
Gel gel gel.
Ben aşağıdayım.
Tamam.
Solda.
Neredesin? Geliyorum Yunus.
Kapıyı içe doğru açabilir misiniz?
Gel.
Solda bir yerde.
İçeri girin.
Aa camdan mı atlıyorsun? Nereden atlıyorsun?
Ha tamam kaldı.
Dur Yunus.
Nerede bu?
Oynuyorlar
Rahat ol.
Aa gör.
abi, oynuyorlar oynuyorlar.
Abi ben hiç görmedim ha.
Geçirtme geçirtme.
Sen direkt üste çıksana, ben de gidiyorum.
Bir de araçlar patlıyor.
Orada kit basacağım.
Nasıl oynayacaklar ya? Öyle bir şey yok.
Abi yürüyerek yürüyerek oynuyor.
Onlar değil ya, arka vurdu beni.
Arka mı vurdu?
Aynen aynen.
Tamam yukarıdakiler alalım da bela olmasınlar.
Buradan oynuyor. Buradan oynuyor.
iki yüz otuz beş tarafı.
Şurada Ersin abi.
Sağdan mı? Tamam. Beyler ee, Furkan sen de sola bak.
Arka hangisiydi Yunus? Senin dediğin.
Şu hileler, hilelerin olduğu yere bak sen de.
Tamam abi.
Tamam biz Ersin abi seninle yukarıya bakalım. O adamları geçirmeyelim.
Yukarıya almamız lazım beyler.
Onlar ne taraftaydı Yunus?
Çok kafa karıştıracaklar yoksa. dörde dört kalacağız. Bak yukarıda iki var. Hile takımı dört kişi. dört biz bitiyor. Oyun bitiyor şekilde.
Yunus o hileler seni nereden baydı?
Ben
iki yüz kırk yanımdan bak.
Ay burada burada
gene baydı.
Aa onlardan
hile.
Aa,
mıydı galiba?
Üç takım varmış abi.
bunların sayısı eksik. Aynen.
Hmm.
Aa gördüm.
Sayısı eksik.
Abi şuradan açık koşuyor.
Şurada.
Gördüm aynen.
Şurada şurada.
Gördüm gördüm.
Bu hile olan.
Aslında
Oha. Gözümde hissettim. Ben kaçıyorum.
<laughs>
Hadi.
e, sekiz alem var bende. Kullanmıyorum. Verebilirim sekiz arkadaşlar.
Headshot yedi. Düşmedi.
Alırım. Altı atarım.
Gel. Yunus.
Beyler şu headshot'lı.
Gel Yunus yok altı var bende al.
Eyvallah.
Tamam abi onu ben tutuyorum.
altıyı alsana Furkan. Fazla burada.
Var abi bende her şeyim full abi.
Tamam.
Orayı tutalım beyler, bırakmayalım. Bak. Bu hilecilerden bir kişisi, birisi yok şurada.
Tepeye mi?
Cihan sen nereye bakıyorsun?
Abi siz ikiniz oraya bakın. O zaman
Ağaca
Oho, Magnito!
helal. Aa, gene aynı adam. <laughs>
Magnito neler yapıyorsun?
Adam yukarı. Ersin abi gel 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 yanıma gel abi yanıma gel.
Abi smokluyor smokluyor.
Geldim geldim.
Şuraya bak yukarıda adam. Yukarıda. Camdan bakıyor bak sağ sağ.
Aa arka. Arka ne alaka? Tepeye de.
Ben geçeyim bir.
Ee, çok güzel vurdum ona ya.
Magnito'yu aldırmayalım, aldırmayalım şunu. Geçiyor mu? Geçiyor mu? Bize yaklaşacak.
Nerede?
Bir canı var abi, headshot dedi.
Sağa mı gidiyor?
Ya ciddi misin?
Evet abi headshot dedi ya.
Alan dışılar.
Ama Furkan bak böyle durumlarda söyle.
Abi ölecekler.
Söyle direkt mesela de ki adam buraya geliyor de. Dönelim.
Abi alan bizde.
Hadi bakayım.
Festival kaldı bu hilecilerden.
Kimse gelmeyecek. Abi arka zarar değil bizim için şu an ya.
Evet, aynen.
Arkadaşını bıraktılar abi, almıyorlar arkadaşını.
Emin misin?
Demek satıyorlar ya.
Evet abi, abi geçmedi oraya, kimse geçmedi.
Ölmesi lazımdı ya.
Aynen şimdiye var ya ölmeliydi o. Niye ölmedin ya?
Abi sol alttan giderler biliyor musun bize göstermemek için. En sol alttan.
Diğer adamı kurtarmış galiba ya. Ya da yukarıdakiler benim kili çaldı.
Abi burada bak, baygın orada, hala orada abi.
Hmm.
Yuh.
Görüyorum şu an.
Abi nasıl yaşıyorsun?
Gösterdi.
Heh, a, geldi geldi.
Öldü.
He.
<laughs> İyice sinirlendi abi bunlar bana.
Aha!
<laughs>
Beyler yukarıya ekip basmış. Farklı bir ekip basmış yukarı.
Türk Türk'ü bastı.
iki v bir mi? Orası iki v bir mi acaba ya?
Bu Erencil'li yaşıyor mu Erencil bayraklı abi?
Yaşıyor yaşıyor abi ya.
Şu
He, o zaman
O şurada bir yerde.
festival yaşıyor. Festival var ya. A V M atıyor.
Erencil ölmüş olabilir ya. O bayılıyordu on kere.
Belli olmaz aynen. Ölmüş de olabilir.
en sola bakıyorum, en sol altta. Full odam abi oraya.
Falan geliyor abi.
Hmm. Ee, sol altta abi o zaman bunlar, haberin olsun.
Bu kesin sol alttan gelmiş ya. Yüzde yüz. Bunun çatısına çıkılmıyor mu?
Yukarısı alanda değil mi?
Aa, çatıya çıksak var ya.
Aa, arabayı alıp geçmiş olabilir mi ya? Biz göremedik mi?
Soldan soldan gitmiş işte.
Abi ses alırdık araç sesi.
Sol tarafa gitmiş. En alttan sola doğru. Topuk.
Çatıya çıktım lan.
Nereden bak.
Alan bizde değil ya.
Ay.
Abi o, onu var ya biz nasıl kaçırdık ya gözden?
Hileci de, hileci de açık alanı çok sever ya. Böyle araçla kafa atalım mı yukarı?
Biz soldan çıkacağız.
Yapabilecek başka bir şeyimiz yok çünkü.
Aynen abi gidelim ya. Sol üstte e, bence exit var abi. Aa vurdu vurdu
Aa, festival
Aa, festival vuruyor.
vurdu.
bayıltıyor.
Vurdu direkt ya.
Oo, bitirdi.
Arabayla mı gidiyoruz abi, yürüyerek mi?
Vallahi ben koşuyorum da şu an soldan.
Ben kesiyorum abi buradan.
Beni beni hile görmeyecek.
Ben sizi koruyacağım ha.
Aynen çatıya çıkarsan aslında görürsün ha.
Ben çattayım abi. Kesiyorum. Görürsem indiririm.
Aslında sağ alttan gelirse de çok sıkıntı ya.
Evi her türlü almamız lazım beyler. Bak evde
O belki çıkmıştır
Abi,
bak bir kişi beyler, bir kişi hile zaten, tamam mı?
artık ha.
Evde en fazla iki var işte, öyle düşünün. Hileci nerede? Ay dikkat dikkat dikkat.
Onun bir canı var abi. Onun çok az canı var. Ağaç arkası cover'ımda.
Solda mı?
Aynen. Balkonu da.
ben tutayım abi, sen bak aslında. Tamam. Sen bilirsin.
Tuttum.
Ben de geleyim mi?
Bomba gelecek, bomba.
Gel gel Yunus.
Böyle bombalasanıza camı. Bomba geldi.
Bomba yok ya abi ya. Bomba yok maalesef.
on dokuz saniye ben de
Alan
Size girdi.
geliyorum.
geliyor abi, on iki saniye var. Şimdi araba oynayacağız orada.
Sisle sisle sisle. Aracı aracı alabiliyor musunuz? Yok. Değil mi? Alamayız artık.
Yok. Geçti abi daha.
Boş ver.
Aynen. Sis attım aslında da.
Tamam.
Eve de oynayabiliriz ya.
Eve oynamamıza gerek var mı? Ev dışı bir şeyler yapamaz mıyız? Yunus sislesenize.
Bilmiyorum ki. Hile de sağda ama abi ya hilede.
Fullleyin fullleyin. Aynen hile de sağda.
Helal.
Süpersin. Tamam bas.
Bayıldı.
Hile sağda bak, dikkat edin ha.
Sol ev.
Bitti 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 bitti.
Helal, onlar gitti.
Bitti. Hile kaldı, hile kaldı.
Sol bitti. Hile hile hile.
Evet abi.
Yatıyor yatıyor galiba. Kit basıyorum.
Tamam biz de. Ay çok kötü vuruyor, çok kötü vuruyor.
Burada önümde atlıyor duruyor Ersin abi.
Çok kötü vuruyor, canım yok.
Ben de abi. Ersin abi yapıştır.
Çok kötü. Bir dakika bekleyin. Bekle, düşme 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 düşme. Düşme, halledeceğiz.
Bekle, bekle, bekle. Hayır yapma, hayır yapma, yapma, yapma.
Çok az canı var. Headshot dedi. Headshot dedi.
Çıkmıyorum abi.
Yapma, gerek yok, gerek yok.
Aa burada burada. Sen de sen de.
Gel abi vur abi önümüzde.
Sıkayım mı?
Headshot dedi Ersin abi.
Nerede ki?
Geldi abi.
Bak ağaç arkası ağaç arkası.
Önümüzde abi. Canı, canı bir abi.
Helal çok iyi.
Oho!
Oo çok iyi.
Hadi bakayım festivalciyim.
Lan abi bir daha aynı oyuna düşüyor bir daha. <chuckles>
Bizi ezberle, bizi ezberle. Bak bu şekilde olmuyor. Bizi ezberlemen lazım senin. Abi adamı bildiremiyoruz ya.
Güzel güzel.
<laughs> Adamı bir türlü bildiremiyoruz ya.
<chuckles>
Bak ya. Gel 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 tekrar tekrar. Bu lig böyle arkadaşlar.
Dört kişi olmamalı lazım ya.
Bu lig bu işte.
Abi hile vurunca böyle oluyor.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.